Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Ülkemizin başına gelen bu felaketten sonra iyi olmak mümkün değil. Toparlanmamız uzunca süre ve zaman alacak. Biz de İspanya'dan Türkiye'ye giden itfaiye ekipleri için bugün teşekkür edeceğiz gidip burada. Onlara birkaç arkadaşımız daha gelecek. Onlarla birlikte teşekkürlerimizi ileteceğiz. Ben de bu şekilde hediyeler hazırladım onlar için. Çiçek aldım. Beyaz kırmızı Türkiye'miz, sarı kırmızı ki İspanya. Bu şekilde onlara teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz. Umarım memnun olurlar. Onlar bizim ülkemiz için canla başla çalıştılar. Emek harcadılar. Gece gündüz demediler. Buradan toplanıp gittiler ülkemize. Sonsuz minnettarız. Teşekkür ediyoruz hepsine. Ülkemizin başına keşke böyle bir şey gelmeseydi ama ne yazık ki geldi. Bir sürü can kaybımız var. Umarım tez zamanda toparlanırız, toparlanırlar. Herkes bir önce normal hayatına döner. Unutmak mümkün değil. İçimizde kalacak bu acılar ama yaşamaya devam etmek zorundayız. Hayatın koşulları bunu gerektiriyor. Biz de bugün arkadaşlarımızla birkaç kişiyle burada bulunan itfaiye ekiplerine teşekkür edeceğiz. İmkanımız olsa bütün şehirlerdeki, bölgelerdeki yerlere gidip teşekkür edebilsek ama en yakınımızdaki yer burasıydı. Burayı tercih ettik. Umarım mutlu olurlar. Bu şekilde bugün oradayız. Ülkemizin başı sağ olsun arkadaşlar. Hepimizin başı sağ olsun. Daha güzel günlerde güzel videolar çekmek üzere, görüşmek üzere. Hoşçakalın.